Stalcraft'ın yeni bölümünden herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Ya <laughs> oğlum bu herifi görünce benim moralim bozuluyor lan. Şunun tipe bak lan. <laughs> Her neyse abi, Login Game diyelim. Bakalım en son nerede kalmıştık? Dün galiba bir güncelleme gelmiş yine arkadaşlar. Ha, en son silah milah alışverişi bir şeyler vermişti bize falan. Neyimiz var neyimiz yoktu. Ulan bunları bizim depoya atmamız lazım. Bizim depo neredeydi aga? Bizim depo harbiden neredeydi? Şimdi bu... Aa bir dakika, biz depoya giriyorduk. Personal storage diyorduk. Ha, buraya atıyorduk değil mi? Şimdi bizim neleri atmamız lazım ondan da çok emin değilim. Şimdi şunları bir atayım ben. Şu mermiler dursun. Şu haplar dursun abi. Kaç tane var lan bundan? Bir tane mi var? İki bundan, bir bundan var. Mermi dursun. Şunlar zannedersem yarıyordu. Sargı bezi margı bezi şunlar dursun. Bir dakika abi. Şunları... Bunları herhalde daha sonra satacağız diye tahmin ediyorum. Şunları bir atayım abi. Şunları bir kenara atayım. Vallahi bilmiyorum neyi tutmam lazım. Ne kıymetli ne değil. Şu da herhalde bir şeye yaramıyor. Bir tane de silah varmış. Tamam. Backpack storage. Backup storage. Personal storage. Tamam, bunlar üstümüzde değil artık değil mi abi? Değil. Tamam, elimizde şu var. Pompalı var. Bir sırt çantam yok zannedersem. Niye ben hala yağmurlukla geziyorum onu da bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Hadi tabanca da şurada dursun. Ne olur ne olmaz. Tamam. Talk to Linden demiş. Şu Linden'le şurada mı Linden? Aynen. Şu Linden'le bir konuşalım bakalım. Selamun aleyküm.
От кабара избавился? Это точно. Со стартовым капиталом не... Помню.
Aa, şey verecek, zırh verecek öyle mi?
Заслужишь. Эй, ты чего?
Back to Linden complete hello again zart zurt. Tamam. Ne yapacağız abicim şimdi? Görevimiz ne? Söyle bize. Ne oluyor lan? Ya geç abi şunu ya. Gene Linden'le konuşuyoruz. Allah Allah. Lan nereye gitti?
Ты пришел в себя?
Ataman'la konuş diyor. Konuşalım. Hadi onunla da konuşalım. Bir şey verdin mi sen bize? He, ceket. Bu nereye abi? Buraya. Protection, location protection, explorer patlamaya karşı ve şeye karşı. Bu neydi abi? Ulan bunun daha çok artısı var ama neyse şöyle yapacağım abi. Bunu o zaman personal storage'a atacak mıyız? Tamam. Gidelim abi, Ataman'la konuşalım. Bunlar oyuncu değil mi? Dur, burada değil. Nerede o? Neredesin lan? Yukarıda mısın? Allah Allah.
Yuh.
Так-так, ты, верно, наш утопец, которого мы еле откачали. Уже к шаману спешишь?
Allah okumuyorum bile, öyle geçiyorum abi.
Ну ладно.
Sonuçta görev verecek.
Я тебе на карте отмечу, где стоит искать.
Ha, sezon puanı.
Не.
Tamam. Level atlamak için galiba. Tamam. Track down Calgon and Art. Tamam. Nerede görev yeri? Tamam. Şuradaymış abi. Gidelim bakalım. An old friend. Eski arkadaş. Hop. Dışarıda mı lan orası? Aha. Dur. Seninle işim yok lan. Oğlum nereye gidiyoruz? Şuradan mı çıkılıyor? Exit. Ha, dur bakayım. Şey mi oluyor? Oyunculara karşı 10 saniye sonra bıdı bıdı mı olacağız? PvP'ye mi gireceğiz abi? Aha oyuncu lan. Buna vuracak mı oğlum bizi? Ne yapıyor abi bu? <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? Anlamadım. Ben gidiyorum göreve. Bak arkamdan sıkayım bakayım deme. Oğlum burası PvP bölgesi mi? Ne bölgesi? Gerçi ben sıktım sanki herifi ama. Track down. Bu ne lan? Ben çok mu hızlı koşuyorum acaba? Evet, bir belediye başkanının aday otobüsü geçiyor. Arkadan duyuyorsanız kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> 79 metre. Track down takip etmek gibi bir şey değil mi ya? İzlerini sürmek. Track yapmak, iz sürmek. Bak burada şeyler var, anomaliler var. Aha. Girelim bakalım. Bu ne lan?
Bunu öldüreceğiz mi? Aynen babacığım. Bir dakika. Bir şey yok. Oyuncu oyuncu dalıyor mu lan buralara? Bu ne? Examine body, tamam baktık abi. Aa, bitirdik lan görevi. Bu kadar kolay değildir herhalde ama dur bakalım. Başka bir şey var mı? Yok. Tamam, report Ataman. Tamam, Ataman'a rapor vereceğiz. Verelim. Ses duydum. Biri koşuyor gibi geldi lan. Tamam, bu taraf yol temizdi abi, gidelim. Ya ne zaman gireceğiz abi biz PvP'ye MVP'ye? Şu altta sağa sola bakma var mı? Yok. CTRL ile bakılıyor mu? Yok. Şurada niye bu fresh den? Taze et mi lan bu? Ne diyor ki bu? Yaratık mı onlar? Ne onlar abi kırmızılar? Dur bakayım, görev verelim de. Yırttık herhalde. <laughs> Geliyoruz Ataman. Ataman gene yukarıda galiba. Aynen abi şurada. Ver lan sezon ödülümüzü.
Колган так и не вернулся.
I did. Yaptık ettik. Teşekkürler.
Спасибо, сталкер.
Şamanla buluşacakmışız.
Ты не обес... Хрен. С этим не... Как я уже сказал, торф, слива и хлыщ у меня.
Oo, bunları mı alacağız? Güzel mermiler var. Bir tane de pompalı tüfek var. Tamam. Ha, bak saygınlık puanımız arttı görevi yapınca. Tamam, bir şey verdin mi sen bize? Bunu verdin abi. Bununla bu aynı zaten herhalde. Shotgun, shotgun. Bu yalnız kilitli. Neden kilitli bilmiyorum. Dur lan, bunu koymayayım. Belki bu görev itemi falandır. Tamam, ne istiyorsun abi? Question, Pum, Pete, Joscom. Ne, bu ne oğlum? Dur bakayım, birileriyle mi buluşacağız? Hop. Ulan kaç merdiven yaptınız buraya be? Eziyete bak. Ha, şuraya bir gideyim abi. Bu kardeş mi? Evet. Coxcomb.
Что тебе нужно без...
Ver kardeşim görevleri.
Нет, не видел. Не разговаривал.
Nah mı yapıyor lan bize? Tamam, şimdi Pit'e gidelim. Peat. Gidelim abi. Lan ikide bir de şuraya giriyorum. Dur neyse, şuna bir gideyim abi. Bu mor işaret ne?
Bu ne abi? Freeman. Allah Allah. Selamünaleyküm.
Тебе чего стал? А водол?
Bıdı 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 bıdı. Tamam. Okey. Tamam abicim. Sıra Plum'da. Gidelim abi. Oha. Plum nerede? O da içeride herhalde. Evet.
Ох.
Verin lan ödüllerimi. Tamam mı? Verdiler mi abi? Ha, Ataman mı verecek? Vay arkadaş ya. MMORPG gibi oldunuz lan. MMORPG'nin ilk şeyleri levellerinde böyle görevler verirler ya. Hammallık görevleri. Onunla git konuş, bununla git konuş. En sıkıcı yerleridir. Geldim. Tamam, verdim mi? Herhalde verdi. 9 milimetre. Bu da 12.76. Bu ne kullanıyor? 9 milimetre. İyi, güzel. Tamam. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Ataman. Tekrar konuşuyoruz. Put it whatever you say. Oğlum başka bir şey mi diyeceğiz?
Ну что? И кто же?
With driver, catacombs. Tamam.
У хлыща тут хибарка есть.
Complete.
Ты ее наверняка...
Tamam abicim. Katabombs'un hutunu ara diyor. İçeride mi dışarıda mı o? Ne yapacağız lan burada? Search. Nereyi searchleyeyim? Tamam mı? Değil. Aha. Sandık anahtarı bulduk. Öyle mi? Nerede nerede? Aha. Aç bakayım şurayı. Bu ne lan? Kulak mı bu? Vallahi kulak. <laughs> Ay, tekrar Ataman'a git.
Какого черта?
Lan dur. Nasıl basıyor zamanı da yanlışlıkla. Ataman neredesin? Ya dur be dayı. Kabul etmedim vallahi. Oğlum Ataman nereye gittin lan?
Allah Allah. Lan buraya mı çıktın? Bunun tepesinde. Bunun tepesine nasıl çıkacağız? Orada şarj ediyormuşuz bazı şeyleri. Oğlum nerede lan bu herif? Ha gene burada mı? Vay arkadaş, ne işkence ettiniz be.
Так это он, шваль проклятущая.
Tamam. Ne yapacağız lan herife? Apprehend ne demekti? Öldüreceğiz mi? Ne yapacağız onu? Yok edeceğiz mi?
И куда все так? Да вон тут. А картишка?
Tamam, bu da tamam. Catch up with Kaksun. Neyi yakalayacağız lan? Hadi gel dayı, beraber gidecekmişiz. Ay pardon. Geliyor mu Katabombs? Kaks Bombs. Kimse gelmiyor abi. With diyor. Onunla git dedi. Bu suya girersek zehirlenir miyiz? Şehir var lan orada. Bak şu kırmızılar yaratık mı abi? Ne bunlar ya? Burada oyuncu mu durmuş? Ne yapmış böyle? Şu elektrik bıdı bıdılarından. Kaç metre? 30 metre kaldı. Ne oluyor lan? Aa, askeri bölge. Selamünaleyküm. Outpost bak şey karakol. Ne yapacağız şimdi burada?
Что нужно? У вас
Thanks, tamam. Dönüyor muyuz? Bu muydu lan görev? Bak oyuncu var şurada. Keep up 70 metre. Tamam, devam et. Hop. Gördüm anomaliyi.
О, ну что ты. Если ты идешь по его следам, будь осторожен. Как я уже
Punishment, cezalandırmak. Şimdi buraya gidiyoruz. Kimi cezalandıracağız? Bu ne lan?
Ne yapacağız lan burada? Burayı gösteriyor. Aa. Ha. Tamam, ne istiyorsun abi? Talk with Ataman. Ama boş görevler yaptık ha. Oh, aha pardon. X de alıyorduk değil mi? Tamam. Yardır Ataman'a. Sal oğlum bizi artık, sal. Free bırak bizi. Görev yapalım. PvP yapalım. Eşya toplayalım. Ha bu kuleymiş lan, onun için boyuna tırmanıyormuşuz oraya. Girdik mi? Şimdi girdik. Evet. Ataman kardeş. Ha doğru kapıdan girmişim. Güzel. Hop. Hop. Buna oyuncu mu lan bu? Ne yapıyor lan bu burada? <laughs> Ay, oyundan çıkıyordu herhalde. Bak burada da var birisi.
Ты Может,
Tamam, bulduk herifi. Thanks dedi, manks dedi.
я отмечу на твоем ПДА.
Yeni görevimiz. Şamanla konuş. Evet, respektimiz arttı. Saygınlığımız arttı. Konuşalım abi. Bir dur lan. İki basamaktan. Bir de asker olacak. Nerede lan görev? Şaman. Nerede oğlum şaman? Bir dakika, ilk adam şuydu. Cata Bombs'tu. Ha şimdi çıktı. Ulan gene dışarıdaymış ya. <clears throat> Dur geliyorum. Ben niye koşamıyorum? Inventory full mü? Oh bu ne lan? <clears throat> Oha. Ama kötü bu ya. Pompalı sevmiyorum abi. Ya yakın şeyde güzel de. Koşamıyorum ben. Ayağımı mı kırdım? Ne oldu? Ha, inventörün çok full. Ha, ondan mı acaba? Dur bakalım. Oyunculara karşı diyor, bilmem ne diyor.
Bu kim? Vay Sinan. Bu oyuncu herhalde. Aynen abi, oyuncu. Evet, biraz yüküm ağır abi ama ne atacağımı da bilmiyorum yani. Pek oyunu bilmediğim için bir şey atmak istemiyorum şu anda. Şu köprüden hop. Bir dakika, bir daha bakayım abi. Oğlum bunları satarız lan. Niye atacağız abi? Buradan personal storage'a giremiyoruz. Ha, güvenli yere girmeden giremiyoruz oraya. Tamam. Burada loot var mı lan? Oha. Oğlum zaten çok ağırız ya. 37 37. Oğlum 37 kilo diyor. Şey 50 kilo diyor. Niye ağırız ki biz? Inventory full diyor. Bu kadar yer var. Anlamadım. Öğreneceğiz abi. Yazın arkadaşlar yorumda ya. Öğretin oyunu yani. Lütfen. Şu kırmızılar nedir? Haritaya bakayım. Şunlar ne mesela? Boğar. Ayı mı lan bu? Leş. Dog, köpek. Onlardan bir şey çıkıyor herhalde. Lootlamak için. Belki craft malzemesi falan çıkıyordur. Olabilir. Atıyorum tamamen. Yine bir oyuncu. Burası PvP bölgesi değil ya. Artı inventory'mi neden full gösteriyor? Başka bir bölgeye mi geldik? Yo, çıkıyoruz buradan. Tamam, burası da bizden. Abi biz herhalde böyle tehlikeli bir alanda falan değiliz yani. Aha. Kim kapışıyor lan? Oğlum birileri ateş ediyor lan. Allah Allah.
Halim mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar anasını satayım?
Куда этот козел?
Allah belanı vermesin. Ödümü kopardınız lan. Bizdenmiş bunlar. Yeşil oldum bizden. Kırmızı işaret çıktı mı zaten düşman olduğunu anlıyorum. Aha. Bunlar oyunculardan mı düşmüş? Oğlum oyunculardan düştüyse burada PvP var o zaman. Çünkü vardı yine ben girerken abi. 2-3 bin oyuncu vardı yani. <clears throat> Valla bakına bakına gidiyorum arkadaşlar. Ya şu sudan geçsek ne olur abi? Radyasyon yiyoruz bok gibi. Üü. Olsun olsun. Çıkarız şimdi. Tamam çıktık. O haplardan birini galiba içmemiz gerekiyor ama düşüyor zaten radyasyon şu anda. Tamam. Vay anasını ne yürüttün bizi be. Oğlum bir kere daha geçmeyelim. Buranın köprüsü var mı? Var galiba. Şurası. Geldik. Evet 50 metre. Yalnız canımız bayağı gitti be. %20'si şey 20-25 can falan gitti. Bu ne lan? Nerede bu herif? Şurada mı? Yerin altında gösteriyor. Bismillah. Ulan öbür tarafta tepedeydim. Burada da yerin dibinde misin? Allah Allah. Nerede oğlum bu? Dışarıdan mı gireceğiz? He. Sığınak yapmış amcam. Şamanın yeri orası. Burası güvenlidir herhalde. Güvenli diye yazmıyor ama sağ altta.
Oh.
Здравствуй, молодой искатель. Я постоянно... Ты...
Tamam.
В тебе, искатель, сила.
I want adventure. I want all this and
Нет, нет, не подумай. Я не стану тебе заливать, что увижу твою душу, твою судьбу по линии на ладошке и прочий бред.
normal hayatıma dönmek istiyorum diyoruz. Senin adamın mı olacağız? You got your man.
Я вижу это в твоих глазах. В твоем...
Ben normal hayatıma dönmek istiyorum ya.
Тот, кто услышит это блаже... Не бойся. Если тебя это успокоит, я...
Meeting with Shaman complete. Orderlar received. Talk to Linden. Ya bu ne oğlum lan? Nerede Linden? O zaman şey yaparım abi. Ben bir dahaki bölümlerde bunu bitirelim bu bölümü abi. Ta burada. Şey yaparız abi. Ben buraları kese kese giderim. Daha güzel olur abi. Böyle böyle bitmez ki görev. Böyle yürü babam yürü. Bu ne anasını satayım. Bak burada personal stash de açılmıyor. Gene açılmıyor. Koşamıyorum.
Рад видеть тебя на наш... Ну... Погоди паниковать.
Bunu tamamladık.
Шаман.
Stash from Shaman. Şamanın stash'i. Allah Allah.
Искатель, что привело тебя ко мне?
Ha yok.
Как я уже...
Gitmem lazım. Find Shaman Stash. Bu bize bir şey verdi mi? Bir şey vermedi. Stash'ini yani şeyini bulacağız. Çıkayım bakayım dışarı. Aynen yine bayağı bir mesafe var. 500 metre falan var ve ben koşamıyorum. Şu üstüm başıma olmadı belki satarım bir dahaki bölümde. O şekilde karşınıza çıkarım. Bu arada şu tepede geriye doğru sayan nedir arkadaşlar? Onu da söylerseniz vallahi çok sevinirim. O zaman bu bölümü bitirelim arkadaşlar burada. Ya bir müddet herhalde böyle görevler, eğer böyle görev yapmaya devam edeceksek olmadı buraları hiç çekmem ben size abi. Direkt oyuna başladığı zamanı çekerim. Artık yorumlarda size bırakıyorum. Yani oyunu bilen varsa abi gerek yok buraları hızlı geç falan derseniz çekmeyiz abi. Oyun artık nerede başlanıyorsa normal oyun, hani PvP'nin yaratıkların falan olduğu yer. Oradan başlarız diye tahmin ediyorum. Olmadı böyle uzun yolları da keserim. Çok problem değil. Teşekkür ediyorum o zaman izlediğiniz için arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.